Lodos Düğünü. Yazan Hulki Aktunç. Seslendiren Celal Kadri Kınoğlu.
Bizim işte Lodos'un kuzeyine düşmek bazen ölüm, bazen düğündür. Ne zaman düğündür ki dedi Mustafa. Biz hep ölürüz. Hele tan öncesi vurursa. Bunca tekneyi parçalanmadan kıyıya almak için ejder olsan yetmez. Tayfa ağın sonunu denize bıraktı. Bazen ölüm, bazen düğündür Lodos dedi. Baş altına ıslak çullara sarıp bıraktığı şarap şişesini çıkardı. İlk kez içer gibi baktı, baktı şişeye. Sonra büyük bir yudum aldı. Senin düğününde, ölümünde bu dedi Mustafa. Mustafa kürek çekmiyor, denizi okşuyordu. Dere yapısı büyüyecek bir tekneye yanaştı, siyaladı, su yer yer delinip ürperdi. Gün poyrazdı, deniz cam gibiydi. Siyaladı biraz daha, teknenin pırıl pırıl boyalı karnına değmeden yaklaştı. İsrafil Tayfa denize mıhlanmış gözlerini kaldırdı, tekneyi tuttu. Mustafa tekneye atladı, ardından Tayfa. Küçük sandalı teknenin kıçına bağladılar. Mustafa zemin tahtalarından birini kaldırıp teknenin aldığı suya baktı. Bizim genç oğlan pek tedbirli diyerek tekne suyunda yüzen buruşuk bir kaputu İsrafil Tayfa'ya gösterdi. Demin gördüm dedi Tayfa. Aşağıda kırlangıç var biliyor musun? Aylardır bir tek görmemiştim. Dün gece de zarganalar deli gibiydi. Sandala vurup çıvıyordu. İçeri atlayacaklardı neredeyse. Şimdi şunu çekelim, geceyi düşünelim. Bahriyeli de gelecek bugün dedi Mustafa. Bu canlarım pislikten, kara sudan kaçtıydı anam. Ta ötelere kaçtıydı hepsi. Oraya da kum motorları geldi. Yuvalanmış kırlangıcı, öksüzü gar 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 kaçak kum çektiler, yok ettiler. Yok edemediklerini kaçırdılar. Bırak dedi Mustafa. Aklım kaldı. Kefal, İlarya, Barbun hep gelirdi buralara da bunlar iyice ayak çekmişti. Ne oldu ki? Kanatları avuçlarım kadar büyüktü kırlangıçların. Küfret kaçıranlara dedi Mustafa. Duyulmamış bir küfrün yok mu bugünlerde? Hepsine küfür bulamayacak kadar yaşlandım ben.
Mavi gömlekli, lacivert pantolonlu, esmer, bıyıklarını buyruk üzere yeni kestiğinden iğreti matruş birisi, bir eli belinde, öbürü yapay deri bir çantaya yapışık geldi. "Hey, kimse yok mu?" diye bağırdı. "Var, var." Tahta teneke karışımı barakanın içinden çığırtkan, tatlı, cırlak, öfkeli bir kadın sesi geldi. "Adam yok mu adam?" dedi bu kez Mavili. Kadın tekrar bağırdı. "Bekle, patlama. Denizden tekne çekecekler, gelirler. Kaç tane istiyorsan gelecekler." Boya ve zeytinyağı kutularında, peynir tenekelerinde, kötü kara kumla toprak karışığı yerde gövermiş sarmaşıklar, mum çiçekleri, sümbül teberler, katmerli sardunyalar, begonyalar, Hüsnü Yusuflar, paşa çadırları, yaban gülleri ve güne bakanlarla hemen hemen örtülmüş bir pencereden baktı. Kadının masmavi, hep kısılı gözleri vardı. Adamı yakınsamak için daha da buruşuyordu alnı. Durduğu yerde bile kemençe gibi devinen bir kadındı. Adamı görür görmez çekildi, dışarıya koştu. Bir tekneye dayanmış, denizi gözleyen Mavili'nin karşısında durdu. "Sen zabıta mısın oğul?" dedi. "Evet, ben de Mustafa ile İbo'nun anasıyım." "Ee, bir şey mi var? Bana de. Bak ileride Mustafa ile tayfa. Büyük bir tekneyi kıyıya çekip kızaklayacaklar, gecikirler." "Yo, gene onlara söyleyeyim ben" dedi Mavili. "Hafta sonuna kiralık sandal mı ayırtacaksın? Nişanlı mısın? Yoksa tekne mi alacaksın? Bakmaya bırakacaksan yer yok. Ha? Birini mi arıyorsun?" Sustu Mavili. Yusuf'u sandalda uyurken vurdular. İsrafil tayfa adamları kovaladı ama denizden doğru kaçtılar. Sonra tayfayı tutup götürdüler ama bıraktılar. E sen kimi arıyorsun? "Hayır, ben bir duyuruda bulunacağım" dedi Mavili. "De bana duyur" diye diklendi kadın. Elini beline koydu, ağırlığını da tek ayağına verdi. Mavili denize baktı. Küçük kamaralı battal bir tekne ağır ağır yaklaşıyordu. Sağa geldiğinde tekneden iki kişi çıktı. Kumral genç bir adamla kaya gibi yaşlanmış bir adam irisi. Suya indiler. Tekneyi kara kum kıyıya çektiler. Mustafa ile İsrafil tayfa Poyraz'da cam durusu, Lodos'ta leş denizin içinden yavaş yavaş geliyorlardı. Bacaklarında dizden kesik ve iyice paralanmış yelken bezi pantolonlar vardı. Belden aşağılarına yosunlar, nokta nokta midye yavruları, deniz anası parçaları ve kara kum bezenmişti.
Deniz şıpır şıpır damlıyordu ayaklarına. Geldiler. Tekneyi yarı yarıya suda bırakmışlardı. Kıç belli belirsiz sallanıyordu. Baş kıyıdaki kalın yosun atıkları üzerindeydi. Mavili'nin önünde durdular. Adamın yüzü birden değişmiş, acıklanmıştı. Mustafa ile İsrafil Tayfa ilk söz karşıdan gelsin diye sustular. Adamı süzdüler. Adam elindeki çantayı iyice sıktı. Mavili İsrafil Tayfa'ya yöneldi. Buraya sen mi bakıyorsun dedi. Mustafa, o burada her yere bakar. Bana söyle ne diyeceksen dedi. Bir adım yaklaştı. Bakın abi dedi memur. Yıkacakmışsınız burayı. Hem barakayı hem iskeleyi yıkacakmışsınız. Dubalarınızı da toplayacakmışsınız. on iki gün içinde bir şey kalmayacakmış bu kıyılarda. on iki gün içinde mi? Babamla Tayfa on sekiz yılda yaptı burayı. İşte anam anlatsın, Tayfa anlatsın dedi Mustafa. Niye yıkacağız? Mavili, Mustafa susar susmaz söze daldı. İki gün içinde kamyonlar gelecek. Hafriyat toprağı, taş, curuf ne varsa dökecek bütün kıyıya. Sonra iş makineleri gelecek, her yeri düzleyecekler, park, halk bahçesi olacak buralar. İşte kağıdınız burada. Belediye tebliğ tebellüğ istiyor. Bu yüzden şunu da imzalayacaksın dedi Mavili. Mustafa kağıda uzandı. Alınca her şey yitirilecekti. Beni bulmamış olsan dedi Mavili'ye. Nerelere gideceğiz diye bağırdı kadın. Mustafa Mavili'nin omzunu tuttu. Bize başka bir yer gösterilecek mi dedi. Onu da bilmem dedi Mavili. Bu yüzden de sen geldin ya dedi İsrafil Tayfa. Sonra çiçeklerin sardığı pencereye doğru yürüdü. Bahriyeli İbo cumartesi sabahı izne geldi. Saçları biraz uzamıştı. Sivilleri buruşuktu. Bavulunu bir kemerle bağlamıştı. Mustafa'yı, anasını, Tayfa'yı yıllardır görmemişçesine kucakladı. Geçen defasında mantar gibi çürüyüp kalmış bir teknenin güneş gibi ışıdığını, pencerenin çiçeklerle daha da kapandığını, boş kurutma iplerinden ağların iş başında olduğunu deli gibi sevinerek gördü. Olduğu yerde zıplayıp ah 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 diye bağırdı. Bavulunu açtı, getirdiği pişmaniyeyi anasına verdi. Mustafa'ya Yasemin ağızlık ve zeytin tesbih, İsrafil Tayfa'ya da mavi yalımlı bir bağcı bıçağı getirmişti. Mustafa hemen kullandı ağızlığı. İbo'nun yüzüne bakamıyordu. Sanki suçluydu. İsrafil Tayfa'ya yanaştı. Ben Lodos Almaz'ın oraya attığımız ağları toplayacağım. Durumu sen anlatırsın İbo'ya dedi. Duman savura savura gitti. İbo da gelmek istemişti. Sen durup dinleyeceksin dedi Mustafa. Neyi? Tayfa söyler. Çok işimiz var. Hem de dinlenmen lazım.
İsrafil Tayfa armağan bıçağa dalmıştı. Derin derin bakıyordu yine. Mustafa suya girdi, birkaç kaya balığıyla horoz bina telaşla kaçtı. Bastığı yerler bulandı Mustafa'nın. Küçük teknesini bir zaman ilerletti, sonra atladı. Baka baka eriteceksin bıçağı koca tayfa diye bağırdı uzaktan. Sonra da bir çocuk gibi mahzun, çiçekli pencerenin gölgesinde bir tekneye uzanan İbo'ya baktı. Kürekledi. Mustafa'nın ağından bol izmarit çıktı. Mezgit çıktı. On bir pavurya çıktı. Bir sürü çırçırla kediler şölen yaptı. Yaşlı birkaç lapina da tayfanın çorbalığı olacaktı. Renkleri sönmemişti daha. Turuncuları, acı yeşilleri, pırıl pırıl mavileri ışıldayıp duruyordu. Mustafa biraz balıkla dört pavurya ayırdı. Kalanını kol sepetine koydu, mahalle arasında satmaya götürdü. İsrafil Tayfa eski tekne artığı tahta parçaları topladı, yaktı, üzerine kendi ördüğü ızgarayı yerleştirdi. Sonra yaz sıcağında tepedeki güneşten görünmez olmuş alevler sardı ızgarayı. Ana pavuryaları haşlıyor, domates doğruyordu. İsrafil Tayfa yeni bıçağıyla yarıp temizledi balıkları. Zaten sessiz adamdı. Ama şimdi hayatı boyunca hiç konuşmayacak gibi suskundu. Balıklara garip bir dostluk gösteriyor, terü taze ölümün balık etindeki katılığını bozmamak istercesine usulca daldırıyordu bıçağı. Ana geldi, masayı donattı, orta yere de yeni kestiği gülleri koydu. İsrafil Tayfa'ya yaklaştı. Artık Yusuf'u düşünmesen dedi. Yetti artık be. İsrafil Tayfa başını kaldırdı, baktı. Demin balıklara baktığı gibi, gidip gidip penceredeki çiçeklere baktığı gibi, upuzun sandığı kendi hayatına bakar gibi baktı. İleride uzanmış İbo yavaşça doğruldu, güldü. Anamı tanıyamadın mı Tayfa? Diye seslendi. Mustafa geldi. Üç şişe şarap getirmişti. Roka, kırmızı turp, beyaz peynir almıştı. Ana, İsrafil Tayfa'nın kır saçlarını okşadı. Mustafa'ya, onca yeşillik almak aklına geldi de su nerede? Su yok, koş kahveden doldur damacanayı dedi. Tayfa kedi gibi mırıldanıyordu. Anacığım, anacığım, yalnız sen anlarsın beni.
Sana niçin tantana dediklerini bilmez miyim dedi İbo. Mutluydu. Bas bas bağırarak şarkılar söyleyen Mustafa ile bardak tokuşturuyordu. Bana da derler oy tantana Mustafa. Bakma gülüm ellerin ettiği lafa. İbo ekliyordu. Derin düşünürsün, neyin var tayfa? İsrafil Tayfa üçüncü şarap şişesinin tabanına ağır bir yumruk attı. Mantar şişenin ağzında ilerledi. Burayı yıkacakmışız. Barakayı, iskeleyi, hepsini. Senin iznin gününde buraları yıkacakmışız dedi Tayfa. Anlatmamış mıydın? Mustafa bütün bardakları doldurdu. E anlatacaktın hani ben ağ toplamaya gidince. Şimdi sen şarap almaya gideceksin, ben de o zaman anlatacağım dedi İsrafil Tayfa. Cebine davrandı, bumburuşuk paralar çıkarıp verdi. Kediler yüzünden ürkek dolaşan birkaç köpek yavrusu masa çevresinde dolanıyor, kılçıklara hırsla saldırıyordu. Akşam ezanı duyuldu. Kaç saattir ses yoktu. Dalgalar, yalnız dalgalar şıpırdıyordu kıyıda. Bir de tekne gıcırtıları, ince ince. Burayı yıkacaksak dedi Mustafa. İlle de sarhoş mu olmalı? Boş şişeler, kimi devrik, kimi kaykılmış, sıra sıra duruyor. Ana uykulu ama yatmak istemiyor. Sessizliğe katılmak öyle durgunlaştırıyor ki onu. Çatalındaki turp düşüyor. Aldırmıyor. Bir kedi koşup kokluyor turbu, biraz yalayıp gidiyor. Ya suskunluktan ya azmaya başlamasından denizin sesi artıyor. Bunca yıldır ilk kez hem de oğullarının önünde İsrafil Tayfa'nın elini tutuyor ana. Biz yaptık, biz yıkmayız. Toplanırız, onlara bırakırız. Yıkarken yorulsunlar bunca şeyi. Ya şunları diyor Tayfa. Çiçekli pencereyi gösteriyor. Mustafa ile İbo ergenliklerinden beri bildikleri ama bu geceki gibi tanık olmadıkları çok eski bir sevda karşısında ürperiyorlar. Yüzlerini şarkılara benzer bir keder basıyor. Ana kalkıyor, İsrafil Tayfa'nın beline sokulu bağcı bıçağını alıyor, pencereye koşuyor. Kesmeye başlıyor. Demet demet, yaprak yaprak, filiz filiz çiçekleri. Kesiyor, koparıyor, getirip masanın üzerine atıyor. Bunları bırakmam tek diye bağırıyor. Bırakmayacağım, bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Denizde bağırmaya başlıyor o sıra. Üç adam kalkıp kıyıya gidiyorlar. Ana görmüyor. Saksıları yerden yere vuruyor, söyleniyor. Yaz sonlarının bağışlamaz lodosu, halatları koparan, tekneleri batıran, parçalayan lodos, iskele yıkan, kıyı göçüren lodos, uğulduyor, vuruyor. Üç adam hayatlarında ilk kez lodosa karşı davranmıyor. Ağızlarındaki şarap tadını yutkunarak tekne çatırtılarını dinliyorlar.